Büyük bir şey değil abi.
İşte akşamki yemeklik oluyor.
Yaz, yazılı mı?
Yazılıysa yemeyiz. <laughs>
<laughs> Yazılı.
Yazılı mı?
Güzel uçtu. Bu kadar uçtuğuna göre yazılı yazılı. Fırıldak gibi dönüyor amına koyayım. Ama şey var ha, kilosu var ya.
Neyin?
Yazılı. Torpido ya. <laughs> Resmen torpido hayvan gibi. Var ya. Şu sporu yapıyoruz ya. Gerçekten yapıyoruz Engin abi. Bu biraz
Öbürkülerden sonra şey kalıyor ama.
<laughs> yavru kaldı da. <laughs> Ama iyi yani. Gene
Lan durmuyor lan. Niye taktıracaksın? Lan şu çekeyim. Benimkine yakalansa demek. <laughs>
<laughs> diyorum ya, neyin fantazisini yaşıyorum. altı yedi kiloluk var. Of of, kafaya bak, kafaya kafaya kafaya.
Giride de olabilir.
Daha büyük. Daha büyük.
Giride de olabilir.
Abi bu yan yan gidiyor.
Acele etme. Şey yap.
Abi çok büyük. on kilonun üstü. Yan gidiyor.
Burada çok iri yazılılar da oluyor. Yazılı alıyor.
Yok abi, yazılıyla alakası yok.
Çok iri oluyor ama işte. Aynısını yaşamıştım.
Neyin fantazisini yaşıyorsun abi sen?
Abi bu ne ya?
Yan yan gidiyor bu.
Yorulunca bana verebilirsin diyormuşum. <laughs>
<laughs> Şuraya bak, şişiyor.
Hadi be Sadık. Haydi şimdi başka yere çekiyoruz. Balık devamlı yer değiştirdiği için çekimler saçma sapan oldu.
Yine bana. Yap, yap, yapma.
Arkadaşlar dehşet bir balık yakalandı. Ne olduğunu bilmiyoruz. Muhtemelen kuzu tabii ama kafasını çeviremiyoruz oltanın.
Balığı çeviremiyoruz.
Kopartmadan çekebilirsek ne olduğunu göreceğiz inşallah. Baksana şuraya ya.
beş alıyor, on gidiyor.
Acelemiz yok.
Vallahi yok. Bırak istediği zaman alsın. Yeter ki koparmasın.
Bugün bugün yatmaya yatmaya geldiydik.
Vallahi sabahtan beri yatıyoruz.
<laughs> Vallahi kaç kaç ada oldu bu?
Yani e, <laughs> adaların etrafında etrafımızda sekiz on tane kayık vardı. Hepsi dedi ki, ama hepsi yani. Dün bir sürü balık yakaladık. Bugün hiç yok. Hiç kimsede bir tane balık yok. Bizde de yoktu bu saate kadar.
Bir kaçırdım ama.
Saat kaç oldu? Ha, bir tane kaçırdık. on iki elli yedi. E, on iki elli yedi.
Yorduk herhalde abi.
Hadi hadi. Alacağız onu inşallah.
İnşallah
Ee, on iki elli yedi saat. Yani saat bir demektir. bire kadar hiçbir şey yok. Bir, bir tane gene bir, vardı o da iki üç kiloluk herhalde.
vardır, rahat var.
Sert bir şeydi.
Ama ince, takım inceydi.
Takım inceydi. Kaptı. Ama bu gelecek inşallah. Hadi be.
İnşallah.
altmış metredeyiz inşallah. Bak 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 bak. Neler yapıyor bu ya?
Hareket çekiyor. Alırım kalamanı diyor.
Çok, gerçekten çok büyük bir balık bu.
Büyük.
Yani normal bir balık değil.
Kalaman alırım.
Kesin ben kilo tahmini yapmak istemiyorum. Çünkü bazı arkadaşlar uf elli kilo diyor. Çıkan balık üç kilo oluyor. <laughs> Ben onu yapmak istemiyorum. Ee, ama gerçekten zor bir balık. Yani kafasını çevirmesi zor oldu. Bak bak bak. Dehşet bir balık ya.
Öne dönüyor.
Ama teknenin etrafında dönüp duruyor. Devamlı yer değiştiriyor.
Abi yerli göz ayna gözüktü.
Aynada mı?
Ayna gözüktü.
Yavaş.
Bak burada.
Ayna verdi. Balık ayna veriyor. Karnından mı yakalandı?
yirmi, yirmi metre falan kaldı da.
Bu kadar gezmesi değişik bir şey bu ya.
Kuzu kuzu da. Bembeyaz.
Kaç kilo acaba?
Abi. Bayağı büyük.
Bir on kilo var mı dersin?
Var. Var abi. Arkadan çevirirse kakıç yok değil mi abi?
Kakıç var ama senin aslas değil.
El, elini, elimizi alalım.
Elden alırım ya.
Oo, dev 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 dev. on beş. on beş.
Sen şunu tut. Şunu tut.
Of of of. Dev.
Gel koçum.
Dev resmen dev. on beşi var herhalde. <laughs> Oo.
on kilonun üstünde kesin de.
Tartarız abi, tartımız var.
Tartımız var. İşte bu.
Bir dahaki inşallah sana abi.
İnşallah.
Ha.
Sudan çıkarması bana nasip oldu da ne güzel.
Evet. Tut abi, bir de ben şöyle tutayım. Şöyle bir fantazi yapayım. <laughs>
Şu iğneyi çıkart önce. Bir sakatlık yaşamayalım.
İyi oturmuş değil mi?
Sok elini.
Tut abi.
Yavaş yavaş. on kilo, on kilo var.
on kilo var abi. on kilosu rahat var.
Bakayım. Ağza bak. on kilo var abi yani çünkü he, tartalım hemen.
Rahat var abi. Getir abi. Getir.
Tut bakayım.
Canlı canlı. Canlı canlı tartalım abi. Efsanesin be. Efsanesin be. Efsanesin.
Tartım her yere. Bunu nereye takacağız?
Tak yanağına abi. Yanağını şuraya bir yere tak.
Buraya takılmaz ki. Kim geçer mi?
Tak tak, geçer geçer.
Geçmez oraya. Şuraya takacağız. Bırak onu. Evet.
Kaç kilo?
dokuz kilo altı yüz gram.
on kilo dedik. on kilo geldi yani.
Ha, dokuz kilo sekiz yüz. Sallanınca oynuyor ama dokuz kilo sekiz yüz.
Uhu. Evet Engin abicim.
Bu da kuzu ya.
Kuzu kuzu ama sonradan şey yaptı. Acele etme. Acele etme.
İyi oturdu oraya.
Oturdu da. Biliyorsun yeni yeni uyanıyor.
Ha.
<laughs> Yapıyoruz bu sporu be. <laughs> O ne abi?
Demek iş, iş yapıyormuş ya.
Yapmam mı ya?
Birazcık simit, azıcık ileride.
Şuradan kuyruğu da göstereyim birini de. Şöyle kuyruğunu da görsün.
Bunun kuyruğunu düzeltmek lazım.
<laughs> İkinci kuyruğu bir göstermek lazım. Kamışa bak, kamışa kamışa.
Yeni farkına vardı, yakalandı.
Engin abi alta gidiyor. Dikkat et, sürttürme.
Yok abi, sürttüm.
Yaparım diyorsun yani bu sporu.
Ha.
Ata spor muydu? <laughs>
Balık güreşi. Deve güreşinden sonra.
Sabahın beşinden beri bu aksiyonu bekliyoruz. Farkındasın değil mi?
Ha ya.
<laughs> Ayna yok değil mi?
Henüz yok.
Daha
Dinlendi bu arada. Şimdi farklılaşmaya başlıyor.
daha gene. Ama bu bu kadar ki deminki kadar büyük değil herhalde. Ne diyorsun? Var mı?
Aynı boy bunlar bence.
Kardeş mi diyorsun yani?
He, aynı, aynı anadan, aynı babadan.
<laughs> on olsun bizim olsun abi. Sıkıntı yok. Yeter ki çıkaralım şunu tekneye. Dört buçuk dakika oldu.
Ayna verdi.
Verdi mi? Tamam versin. Kamışı ben tutarım, sen elinle çıkartırsın. Olmaz mı?
Tamam.
Bembeyaz gar gibi, gar gar. Gar gibi.
Hala kafa atmaya çalışıyor.
Atıyor abi, şişmiyor hayvan. Gerçekten hakkını veriyor yani. Ver abi şeyse.
Ondan da büyük galiba.
Aynı abi, aynı boy. Aynı boy. Dikkat et. Ver bana şeyi. Dikkat. Kafayı çıkar, kafayı çıkar. Kafayı çıkar. Ciki yutmuş mu? Koparttırma, şeyden tut. Ah. Uhu. <laughs> Yaparız canım bu sporu. Jike bak abi, jiki de göstersene. <laughs>
Jig de gırtlağında ta.
Vay anasını ya.
Ta gırtlağının içinde bak.
Vay anasını ya. Nasıl yutmuş ya.
Dur babacığım, sen benimsin. Artık ne yaparsan yap buradasın.
Aynen. <laughs> Eline dikkat et asislere. Şeyse
Karga burunla çıkartmak lazım. Çok alt içeride.
dur abi sen şey yap. Şöyle çıkarabilir miyim?
Dur.
Dikkat, eline eline dikkat et.
Dur.
Ağzın.
Bu üstteki. Bu bir şey değil.
Tamam.
Bir tane de ta içeride var.
Alttakini de. Alttakini kaldır.
Görebiliyor musun?
Görüyorum.
Şöyle yardım edeyim sana. Ameliyatımızı yapalım.
Ameliyat başarılı geçti.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar altmış gram.
Şöyle göster.
Efsane.
Bu ik- ikinci, ikinci, ikinci şeker bu.
Ala, kadraja da girmiyor. Oho. <laughs> Yapıyoruz bu sporu canım.
Ah.
Tartacak mı?
Tartalım, bu ondan biraz daha hafif gibi.
Ufak. Ufak ufak. Bu yedi, yedi gibi bir şey bu. Sıfırla, ondan sonra tak. Sıfırla.
Zaten bir şey. Tut. yedi kilo. yedi kilo dört yüz, beş yüz, altı yüz oynuyor. yedi kilo dokuz yüz oluyor.
yedi.
yedi kilo iki yüz oluyor. yedi kilo oluyor.
Yedi buçuk da abi. Yedi buçuk.
yedi kilo, yedi kilo iki yüz.
Oho!
yedi kilo iki yüz. Evet.
Ne yapıyorduk?
Tamamdır.
Şöyle mi diyorduk? Şöyle mi diyorduk abi?
Ha. Evet.
Efsanesin, efsane.
Gözlerine koyacağım şimdi abi.
Şu sürmeye bak abi, şu sürmenin güzelliğine bak.
Biraz ileri it, aydınlık olsun. Ha. Şuraya bak abi. Süpersin.
Seviyorum seni, seviyorum.
Hadi bakalım.
<laughs> Of, şimdi
Dehşet zevk alıyoruz. Keyifli bir av. Bir dakika. Şöyle. Bugünkü avımızı sonlandırıyoruz. İki tane limitimizi doldurduk.
evet, limitimizi karaya çıkıyoruz.
Şimdi yarın, bu akşam gene Adrasan'da kalacağız. Yarın sabah bir daha bir avcılık yapabiliriz. Gelmişken bir gün kalalım dedik. Başladık. Bugün Adrasan'daki ilk günümüz. İki günlüğüne geldik. İlk günü avı sonlandırdık. Şimdi iki tane, bir tanesi on kilo, bir tanesi yedi kiloyu biraz geçiyor. İki tane şekerimiz var. Bu gece Adrasan'da akşamlayacağız. Kalacağız, mangalımızı yakacağız. Yarın öğlen, öğlene kadar sabah suyunu yapıp Antalya'ya döneceğiz. İki tane şekerimiz var. Hoşça kalın.
Evet sevgili arkadaşlar, biraz ışık yetersiz olabilir. Bu Adrasan'daki ilk günümüzü bitirdik. Şimdi gecesinde söylediğimiz gibi yemek yiyeceğiz. Mangal yakıyoruz. Bak burada kim var?
Merhaba arkadaşlar.
Sadık. Çok basit bir soframız var. Tavuk kanatlarını şişe dizdik. Bir, iki tane köftemiz var. Bir de domatesle salatalığımız var. Ekmeğimiz falan. Burada da şöyle ışık yapayım. Evet. Burada da kanatları pişiriyoruz. Böyle. Teknemiz e, kayıkhanemize bağlı duruyor. Bu gördüğünüz teknenin arkasında. İşte böyle kendi halimizde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama güzel kızarıyor. Birazdan yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra kafayı vurup yatacağız. Sabahleyin ilk balıklara bakacağız. Sadık. Bay bay.
Sabah görüşürüz arkadaşlar. Herkese rast gelsin.
Evet. Sabah şöyle yapayım. Sabah görüşürüz. Büyük mü gene? Vallahi fena değil.
Evet, değil mi?
Fena değil.
beş altı kilo değil.
Gençler delikanlı.
Bir de durabilsek.
Hadi koçum benim. O yalnız değil bu.
Of. Dur artık be. O kadar avans verdik. Saldı kendini.
Demin vurdu bıraktı. He?
Evet, demin yapıştı. Geliyor. Aynayı verdi.
Gördün mü?
Verdi.
Hmm.
Hala mücadele ediyor ama. İyilere geldi herhalde. Efsanesin ha.
Geçen senenin palazı.
Tabii tabii.
Al bakalım.
Oo, ikisini de iyi amarlamış değil mi?
Aha.
Burada çarçındı.
Tebrik ediyorum. Şöyle bir yakın çekim alalım.
Efsanesin ve güzelim. Şuna bak.
Aldım be!
Hadi bakayım.
Bu kuzu değil yalnız.
Kuzu değil de işte ne olduğunu şey yapamadım. Mercan olsa kafa atar.
Ama şey falan değil. Balon değil.
Mercan, mercan.
Balon değil. Mercan bu herhalde. Hem de fena değil ha.
Fena bir kilonun üstünde ya. Değil mi?
Herhalde. Bak bak bak. Acayip bir şey bu. Geride olabilir mi acaba?
Geldi mi?
Geldi. Ne bu?
Oo, of.
Mercana bak.
Abi. Yeminle var ya, dur, dur, dur.
Evet be. Mercana bak be.
Bu taraftayım.
Heh. <laughs> Ben de kam-
Al eline.
kamera arıyorum ben de. Yavrum benim. Vay.
Uf, dikkat et. Ya alttan, alttan, gırtlağına, gırtlağına, gırtlağına.
Gırtlağına el girmez onun işe.
Girer, girer.
Dur.
İki kilosu var mı?
Bir buçuk kilo var.
<laughs> Abi.
Rahat var bir buçuk kilo. Dur, dur oğlum, dur oğlum, dur.
Efsane ya, efsane, efsane.
Çok, çok fazla hırçınsın. Ya elime iğne battıracaksın şimdi.
Heh.
Abi girmiyor oraya ya.
Girer, girer. De, yani yandan daha çok çırpınır, ondan diyorum. Hı. Abi bu ne ya, bu ne ya, bu ne ya, bu ne ya?
Şu güzelliğe bak yavrum benim. Oh. Bu ne ya?
Efsane bir boy ya.
Bir kilo var.
Rahat, rahat.
Bir kilo var.
Fangiri mercan değil mi?
Ha.
Evet. Efsane abi, efsane.
Harika bir balık ya.
Vallahi billahi.
Bu bugün üçüncü mercanı. Bundan evvelkiler biraz daha bundan küçüktü ama bu çok güzel geldi. Harika oldu. Bizi çok sevindirdi yani. Gözlerin güzelliğine bakar mısın? Şu renklere bak. Değişik bir hayvan ya.
Manyak bir şey ya.
Çok güzel. Şöyle getirsene şeyimizde, duvarımızda çekelim. Aynı zamanda. İki tane mercanımız orada var. Bir kuzumuz var. Bu abileri geldi yanına. Yukarıdan böyle. Evet. Bugün gene şenlendik yani az da olsa. Sallama lan.
Erkek havası, erkek.